Şimdi.
Hmm.
Ah ah.
Kahve de çok güzel almış. Instagram'da ne güzel kıyafetler var. Yunus'a söyleyeyim de alsın.
Kolay gelsin Esra.
Sana da kolay gelsin. Orası güzel olmadı ama.
Bir daha sileriz oldu.
Şu abla şuranın tozu olmamış ama.
Kolay gelsin.
Bir daha.
Yavrum kim süpürecek ortayı?
Anne sen süpürsen.
Dur ben getireyim elektrik süpürgesini.
Ben şimdi sildim ya.
Kavga etmeyin. Kahvem de güzel olmuş.
Of of.
Abla sana uçak bileti ne zaman alacağız? Anne.
Bugün al istersen Esra.
E daha sabah geldi kız, ne oluyor?
Ama olsun. Sokağa çıkma yasağı olur.
Sen mi süpüreceksin anne?
Ceza yeriz falan.
Tamam. Bir şey olmaz. Ben süpürürüm annem. Sen hiç çok yoruldun. Sen otur anne.
Anne ben süpüreyim anne bırak sen.
Yok anneciğim, anneciğim.
Kızlar. Kızlar.
Annem ne olur ben süpüreyim anne sen de.
Kızlar bana bakar mısınız?
Annem sen yol yorgunusun anne.
Yok annem yok. Ah ah.
Kızlar bana bakar mısınız? Kavga etmeyin. Bir gün sen süpürürsün, bir gün sen süpürürsün.
Anne bırak anne.
Oldu ya.
Oldu canım. Ha.
Aa, bu kadar da yüzsüz gelin.
Kahve de acı olmuş. Olmaz böyle.
Ver annem, ver, ver. Ben hamur da yoğuracağım.
Tamam dur dur.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Hamur da güzel olsun.
Ah ah.
Ay Instagram'da ne güzel paylaşımlar var. Biraz da kahvemden içeyim.
Kolay gelsin Esra.
Suyu babaannem verir. Orada hamur yapıyor. Git babaanneden iste hamuru. Suyu. Görümce. Kahve de biraz acı olmuş ama bir daha böyle olmasın.
Efendim.
Ne gülüyorsun?
Ah ah. Anne.
Efendim geldim bir dakika.
Geldiler bir gün diye.
Sen ne zaman süpüreceksin bu evi?
Siz uçak
Ben mi süpüreceğim Emine?
Ben mi süpüreceğim?
biletlerini biz ne zaman alacağız? Anne.
Emine hamuru yoğuracağız. Hadi kızım.
Olmaz ki böyle.
Sen ne yapıyorsun?
Ben kahve içiyorum.
Ben geldiğimden beri habire iş yapıyorum. Daha yeni geldim, bir saat oldu geleli.
Kavga etmeyin.
Annem katmer yapacağız.
Kavga etmeyin.
Tam ona da yetişiriz.
Kavga etmeyin. Bir gün sen yaparsın, bir gün sen yaparsın.
Oldu canım,
Sırayla sırayla.
Oldu.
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 Aa, olmaz.
Çok kısa tuttunuz be. Hemen anne sen niye konuya girdin? Sen yalanla onu duyurmaya çalışıyorsun.
Bu çay da çok acı olmuş ama olsun.
Maşallah bu ne rahatlık ya.
Ya bu ne ya? Allah Allah. Habire
Aa, aşk olsun. Sabahtan beri çalışıyorum.
Emine katmeri yapmış.
evi temizledik, süpürdük, sildik Esra.
Ben de çamaşır makinesine çamaşır attım.
Sen bir annenin evinin adresini versene bana.
Annem evde yok. Annem gitti.
Adresini ver. Ne bu yani, bir gelin böyle mi oturur?
Evde kimse yok ki.
Bizi çalıştırıyorsun oturdun. Pazara gitti.
Aslında bunda bir yanlışlık var anne. Aslında biz onu çalıştırmamız lazım, bizim oturmamız lazım.
Şimdiki şeyler değişti. Artık böyle imzalı sözleşme veriyorsun.
Siz sözleşme mi yaptınız?
Tabii tabii.
Ne diye?
Gelin oturacak, gelin görümcek aynen.
Şey, kaynana ile görümceyi ezelim diye mi sözleşme yaptınız?
Ezikmek değil.
E benim niye haberim yok? Emre söylemedi bana.
Gelin görümce
Beni ezeceğinizi.
biz ezmiyoruz ki, kurallara uyguluyoruz.
Ha.
Kural bu mu şimdi? Ben pazara gideceğim. Ben alışveriş.
Ay ben Abdullah'tan evlendirmem.
Evlendirme, evlendirme.
Yok yok evlendirmem.
Zaten listeye de baktım, birkaç şey eksikti.
Unutmuşsun.
Aa, Esra.
Abla katmer yandı herhalde. Dibi yandı vallahi katmerin.
Bir çay da sana versin, tazelesin çayını istersen.
Esra sen de bir kalk da çayını doldurayım mı?
Sen bunu baştan demle bence.
Beğenmedin galiba.
Beğenmedim, çok acı olmuş.
Ben sana bir çay getiririm ki hayatın şaşar, hayatın şaşar.
Aa.
Bir çay getiririm ki sana.
Aa, aşk olsun, hayatımız niye
Böyle valizle birlikte getiririm o çayı.
Ah Esra. Ah Esra.
Hayatımız güzel.
Ah.
Neşe, neşe kattık hayatımıza.
Hı.